Evet, rakibimizi bulduk. Karşımızda Leo var. 1200 kupadayız. Leo 3 yıllık bir rozet almış. Demek ki 3 yıldır bu oyunu oynuyor. Hemen şöyle devle başladım ortadan. Ateş ruhu hasarını göze almak istemedim. Aslında bir elini görmek için rakibin. Arkadan Pekka çıkartıyorum. Elimde top olduğu için. Sanırım önüne dev atacak. Öyle bir hissettirdi bana. Aa, dev atmadı. Direkt atağa geldi. Şöyle bir oklar atma ihtiyacı hissediyorum. Evet. Rakip güzel hasar çıkardı. Rakibin atak kartı Koçbaşı. Koçbaşı'nı savunmak için top yeterli olacaktır. Bu seviyelerde daha henüz evrimcisi yok. Devi var mı onu anlayamadım. Bir de büyü olarak adamın elinde alev topu mu, oklar mı var onu emin değilim. Bizim de evrimli avcımız dönsün diye attım. Şimdi arkadan hafif bir atak kuralım devle. Pekka'yı böyle çekiyorum. Topu bu tarafa atıyorum. Evet. 8 seviye koçbaşı, 8 seviye barbarlarla beraber güçlü geliyor. Alev topunu attı. Şu an iksiri fazla değil. O yüzden ben de arkamda Pekka'sıyı çıkartıyorum. Evrimli avcısı dönmüş. Geldi ama kulesini kaybetti. Ah, bir saniye geç atsaydın ya avcı. Şimdi biz de burada avcıyla savunma yapacağız. Topu hemen dikiyorum. Evet. Şöyle silahşör artı Pekka atacağım. Çünkü kalabalık geliyor. Evrimli avcımız elimizde. Muhtemelen oraya alev topu atabilir. Atmadı. Sağ taraftan evrimli avcıyı çıkarıyorum. Alev topunu boşa attı gibi geldi bana yani. Son 30 saniyede alev topu atmak hani 700 hasarda pek mantıklı değil. Hasar 200-300 olsaydı evet alev topuna dönüp oyunu bitirebilirdi ama şaşırdım açıkçası. Ortadan bir avcı bırakıyorum. Rakibin artık zamanı yetiştiremeyeceği belli ve diğer maçımıza geçiyoruz. Kodeulus karşımızdaki oyuncu. Evet, arkadan goblinleri bölerek başladım.
Adam şövalyeyle geliyor. Yine arkadan defansif bir avcı attım. Neden top atmak istedi? Destesini mi döndürmeye çalışıyor acaba? 8 seviye silahşörü var. Silahşörünü kesmek için hızlıca bir hamle yapalım. Evet, adamın alev topu olduğunu gördük. Alev topunu attı. Kuleyi de ıskaladı. Ben şöyle çekeyim onu. Evet, hiç vurmasınlar. Şöyle önünü de destekleyelim. Şimdi atak sırası bizde. Dev atabiliriz. Şimdi bakalım, ufak kartlar olacağını tahmin ediyorum. Minyonlar gibi. Hayır. Pekka var. Evet, devimiz kaleye ulaşmadı. Silahşörümüzü korumaya devam ediyorum. Silahşör kaleye 1-2 vurabilir. Topla savundu. Güzel. Evet, şu an ikimiz de birbirimizin kulesine hiç dokunamadık. Arkadan bir iksirle başladı. Şu an iksiri dolu olması lazım. Evet, ben de avcıyı bıraktım. Evrilmesinin dönmesi için. O da silahşör bıraktı. Şöyle bir alev topu atacağım silahşöre karşı. Ki avcıyı çok yıpratmasın o sebeple. Evet. Avcı yapacağını yaptı. Bravo. Evet. Topu atıyorum. Topu güzel bir alev topu attı ama sanırım biraz da iksir kaybetti şu an. Hadi de yetiş oraya. Silahşör öne geçme lütfen. Evet. O minyonlar bizi kurtardı. Şimdi bir avcıyla buradan güzel bir atak çıkartabiliriz. Hemen Pekka'yı da atıyorum. Evrimli avcımız orada. Önüne geleni durduracak. Pekka da önüne geleni kesecek. Silahşörle destek veriyorum atağa. Evet ve o kuleyi aldık şu an. Evet, yapmamız gereken 30 saniye savunmak ya da diğer tarafa saldırmak. Oyunu şöyle bir top dikiyorum hemen erkenden. Çünkü rakibin fazla zamanı yok. Evet, buradan koçbaşı geldi. Koçbaşını savunuyoruz. Alev topu atabilir diye silahşörü diğer tarafa koydum. Beklediğim gibi. Ve maalesef atağından herhangi bir şey çıkaramadın. Teşekkürler diyelim. 32 kupa aldık. Evet, rakibi hemen bulduk. 1273 kupada. Dark Sos mu? Dark Sosi mi? Dark Sosi. Ve şu an şuna dikkat ediyorum. Bu kupalarda evet insanlar klanlara girmeye başlamışlar. Klanlar tabii ki kart paylaşımı, kart istekleri için, kart takasları için ve klan savaşları ödülleri için gelişimi daha da hızlandırıyor. Herhangi bir şey atmayacağım oraya. Arkadan dev atıyorum sadece.
İksirim boşa gitmesin diye. Koçbaşını gördüğüm için top çıkardım. Topu bir tık geriden çıkardım. Kulübenin onu görmemesi için. Şimdi bu kalabalığa bir alev iyi gidecek. Barbarlar 7 seviye olduğu için kesmedi alev topu ama olsun. Evet. Pekka'sı geldi rakibin. Minyonları var üzerinde. Minyonlar ve okçuların hepsi beraber okları ölsün. Evet, baktığımız zaman solda küçük bir hasar almışız. Sol kulede. Sağ kulemizin canı daha yüksek. Rakibin kart seviyeleri biraz yüksek bizden. Dikkatli oynayalım. 2x'e girene kadar atak yapmayı planlamıyorum şu an için. Defans odaklı kuracağım. Avcı, avcının önüne goblinler, koçbaşı için de top diktim. Evet, avcı sen orada yaşaman gerekiyor. Lütfen yapma bunu. Adam sağlı sollu geldiğinde savunamıyoruz. Avcımız ve goblinlerimiz yeterli olmadı barbarlara. Şimdi biz şuradan bir atak deneyelim. Rakibin elinde oklar, okçular vardı. Onu çıkarabilir mi? Yok, kulübe çıkardı. Aslında kulübe çıkarması bizim için bir taraftan da iyi. Bakalım oraya ne çıkardı? Evet, okçuları böldü. Güzel. Sol taraftan evrimli avcıyı bırakıyorum. Tam o anda onu vurmaması için top attım ama bakalım. Harika. Evet. Şimdi sol tarafa alev topu yeterli olacak. Buraya hemen bir atak başlatıyorum. Evrimli avcımın boşa gitmemesi için. Arkasında Pekka da var. Rakibin bildiğim kadarıyla büyük büyüsü yok. Evet, şu an ikinci avcıyı döndürüyorum. Rakip de sağ taraftan atağa geliyor. O atağı kesmek için ortaya bir top dikiyorum. Evet, asıl zayıf olduğumuz sol taraf olduğu için topu biraz sola attım. Oradan gelebilir diye rakip. Böylece kazanmış olduk. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz lütfen abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.